Merhaba arkadaşlar, dün gece yaptığımız amfi yayından kesitlerle yaptığımız VS'leri derledik. Şimdiden like atıp yorum yazıp abone olursanız sevinirim. Sonra unutuyorsunuz. Like ve yorum çok önemli. Gülücük atsanız bile yorum yapsanız yeterli bize. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler.
İnsanlar iş yapmayı bilmiyor.
La bir tane yıldızım ama yapabilsem onu çok seviyorlardı. Ben diyorum bunu ne yapayım?
Kardeş. Arka planda bazı şeyler var. Bunlar kalsın. Ne hatırlayacağım. Olmadan olmadan.
Ya bunlar da piyasaya çıkmış ya. Peki çalışıyor. Görüyor musun fotoğrafı baba? Ne fotoğrafı? Sana bir fotoğraf çektim. 4 saat yardım. 4 saat. Sen gelmiyorsun ki. Niye? Tamam bak biz var. Çakmak ya.
Ya bak, Wartune'nin eşleştirme sistemine o kadar küfür eden insan varken gidip yeni çar açıp böyle amfi seviyesine getirip server'ın birincisi ve ikincisi onu yanına çekip puan kasması ne kadar mantıklı? Lan zaten S1'de birinci veya ikincisin kral. Hani yanına başka bir adam çeksen daha mantıklı değil mi? Bırak 10, 20 maçından 30 maçından bir tanesini kaybet. Bilemedin iki tanesini kaybet ya. Ne fark edecek senin için bu olay? En azından çektiğin adam yararlansın. Sonra gelirler derler ki işte Buktune yazmış perisine bir de. Buktune, Şuntune. Kardeşim eşleştirme sistemin açığından yararlanan sensin. Eşleştirme sistemin içinden geçen de sensin. Haftanın başı puanı zaten zirvede. Zaten puanını düşürsen karşına gelen rakipler iki otaya ölecek ki sende. Hafta sonu gir yarım saat bir saat puanını yükselt yani. Yarım saatte yükseltirsin sen o puanı her türlü.
Ben bu yüzden amfiye girmiyorum. Amfiye girmeye ne gerek var ki? Günde 10 tane at çık. Dünyalar benim mi olacak? Buradan alsam böyle 100 madalya, 200 madalya. Günde buradan 500 madalya kasan da var. 1000 madalya kasan da var. Taktiği basit. 15 dakika düşüyorsun, 15 dakika yükseliyorsun. 15 dakika düşüyorsun, 15 dakika yükseliyorsun. Bunu 1 saatte 2 set yaparsın. 2 saatte de akşam da yaparsan eder sana 4 set. 15 dakikada kaç tur atarsın? Minimum 15 atarsın. Oldu mu sana 600 madalya 4 setten. Şöyle tatlı tatlı vs atmak varken, oyunun tadını çıkartmak varken her şeyi böyle kazanca, her şeyi böyle Metin 2 gibi farmlamak gibi düşünürseniz oyunun zevkini alamazsınız zaten. Oyunun zevki alınmadığı için ben sadece video çekip çıkıyorum yani. Her şey para olmuş zaten. Bak adam ne güzel parçasını attı. Diğeri Mars'ını atacak. Biri buff'ını sildi. Diğeri bana kalkan verdi. Ben hasar vuracağım. Onlar da ardından hasar vuracak. Kesebilirsek keseceğiz. Kesemezsek de canımız sağ olsun yani. Amfinin amacı bu. Amaçsız gibi sadece girip öyle 2-3 madalya kasıp çıkıyorsan zevkini alamıyorsun ki zaten sen bu oyunun. Amfi yayını açtım. Amfi yayına da gelen 3 kişi var. Biri benim zaten. Yazın eline sağlık ya. Adama dedim yayın açacağım. Adam iki çardan geldi. Diğeri de sen misin? Bak adam iki çardan gelmiş. Üstüne bir de yayına girmiş, yayını izliyor yandan. Bir de yoruma grupta şey yazarlar. En büyük destekçim benim. Aynen kanka, bak adamın yaptığı desteğe bak. Suriye'ye bile böyle destek yapılmadı. Ya bizim Bjorlin'i de bizim loncadaki bir tane arkadaşa verdik. Yusuf'a verdik. İnşallah çarın içinden geçmez.
Mustafa Demet selamünaleyküm, aleyküm selam. Ya ekrana yazı koydum da normalde. Benim ekranda çıkmıyor. Böyle saçma bir şey olabilir mi? Videonun içinde olabiliyor da. Benim ekranda çıkmıyor. Aleyküm selam Fikret abi, seni de görmedim. Kusura bakma. Lan ya senin var ya. Yayında olmasak güzel bir söz var. Senin sana var ya bütün İzmir kızları hasta. Adam bir de gitmiş. Sağ ol canım. Bir de gitmiş linki şeye atmış. Gruba atmış. Helal olsun lan sana. Adam hem yardım ediyor hem moderatörlüğümü yapıyor. Amfide böyle tek sıra geldilerse büyücü oynuyorsanız arkadaşlar atacağınız Max 4'teki Max ismini hala bilmiyorum. O kadar büyücü oynadım. Gök gürültüsü mü? Büyük şimşek saldırısıymış. Efendim Yusuf efendim. İbo tuhaf oldu lan. Bjorlin'den birisi Eyüp abi yazdı. Allah tuhaf oldu. Yayına gelip de işi olan birisi varsa arkadaşlar like atıp çıkabilir. En azından hani destek amacında. Bir like atarsanız belki yanlışlıkla birisinin gözüne çarpar. Yağız tek başına bir ordu ya. <laughs> Ömer'in yazdıklarını görsen iyi bana. Ömer diyorum Yusuf'un. Aleykümselam Hacı abim. Özledin mi ya Amfi'yi? Burada bir Hacı abi olurdu, bir de Dark Rose olurdu. Gönül ablam.
Mbappe yine orada kim var? Orada genelde Neymar olurdu işte. Oralarda Neymar olurdu işte. Hayalini kurdu Mbappe. Yok. Neymar yok.
Ben hala dolaşıyorum havale. Hani görsen beni konu divane.
Belki başkaları izliyorsa dekolte vermeyelim. Abi daha dekolte vereyim istiyorsan. Abi bacak açamıyorum bugün ya. Şort giymedim altıma. Aslında giymek lazımdı ya. Bacak açtığımda çıkmayacaksınız abi, bacağı açıyorum ben. Şortu giyinip geliyorum. Chat'te mesajlaşacaklarken vs gitti. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Mesela. Aa, o kadar olmadı. Ben şunu vurduktan sonra aha ben mesela okudum. Bir Daking'e can basalım. Bir temizimizi yapıştıralım. Ondan sonra cıppa cıppa. Oo, temiz basmadan Yaz temizlemiş ortalığı.
Kim çağırıyor beni? Abi niye koparıyoruz ya? Siz gülün yeter. Yaz da sevmiş. Ulan bir erkeğin beni sevmesi bu kadar hoşuma gideceğini ilk defa düşünmüyordum aslında da. Yayıncı olmak böyle bir şeymiş. O gün de yanlışlıkla 20 kişi izledi abi yayını. Gece yatmadan mutlu yattım ya dedim. Ne değişik ismiş arkadaş bu yayıncılık. Daha ben bizimkilerin buff'ını silmem umarım. Silmedim, güzel. Yılmaz'ın bak abi gördün mü Yılmaz'ın güzelliğini? Bir Yılmaz basmışım üf. Adam atarken max atmadan bastım. Efendim abi efendim. Abi deniz şortlu yakar ya. Geliyorum abi bak. Bir saniye bekleyin geliyor. İbo benim şortu getirsene 2 dakika şurada giyineyim. Şortsuz yayın kabul olmuyormuş İbo. Lan neyse git lan. Ulan Yaz beni niye tokatlıyorsun? Bana vurma, bana vurma, bana vurma, bana vurma. Kanka onu da bana vuracaksın değil mi sen? Ha yine bana vurdu. Abi bu vuruş da bana gelirse artık bassızım ya. Geliyorum ben bir saniye. Hacı abi çoktan çıktı herhalde ya. Hacı abi gitmesin diye çift bacak gösterecektim bir de. Puh. Abi neremiz kral ya? Sefil kral mı olur? Şu Zeus yanlışlıkla mı bastı? O buz okunu bana mı öyle geliyor? Bilerek bastıysa helal olsun adama. Zınk şunu da basayım. Abi ben normalde Hacı abi gitti büyük ihtimal ya. Bari Gülnur abla izleseydi. Ben normalde dur kameraya bakayım da öyle göstereyim kendim. Ben normalde bacağı masaya böyle atıyorum abi. Elim bacaklarımın altında oluyor öyle oynuyorum oyunu da. Şimdi hem yayında saygısızlık olmasın efendim. Hem de sandalyeye güvenmiyor. Oyun yine dara sokuyor beni. Aha şurada bir KBS'yi gördüyseniz yenilemeniz şart. O bir KBS bizim hayatımızı söndürüyor. Tamam abi buradaysan bir posta şöyle bacak göstereyim ben sana. Ayak göstermeyeceğim ha bacak göstereceğim. Ayaklar 44 numara. 36,5 değil. Ya şu Soru işareti var. Skill kullanmayacağım. İki tur daha skill kullandırtmayacaklar bana. Ben ne yapacağım? Bir tur Yılmaz basacağım. Bir tur bunu basacağım. Defans sembolü basacağım. İnşallah basacağım. İki turum gitti ya. Zaten VS bitti. İki tura gerek bile kalmadı. Oha. Hava durumu raporu gelmiş. Ben de ekran parladı diye seviniyorum. Bize kim yazar? Ben şey bastım diye biliyordum ya. Öfke bastım diye biliyordum. Aleykümselam, aleykümselam. Öfke basmadığımız için VS çöpe gitti ya. Puh. Bazen skill bug yapıyorum diye. Skill'lere hızlı basayım, hızlı elimden çıksın diye. Ya laneti atamıyorum ya öfkeyi atamıyorum. Düşe düşe amfi bitirdik ya. Yok la. Ben bir şey yapmadım abi. Işıklar yanar kırmızı mavi, ben bir şey yapmadım abi. Şu çakma madara da ne küfür ediyordur ya. Bugün adamı 4 kere falan kestik. 5.yi keseceğiz büyük ihtimal. Ben kesemeyeceğim. Yine geldi bana attı şu sembolü. Yine aynı taktik. Bir Q basıyoruz. Bir defans basıyoruz. Üstümüzdeki sembol siliniyor. O sırada da hasar yemiyoruz eğer bize vururlarsa. Bize vurmazlarsa da takımı falafuş ediyorlar o sırada. Mesela ben burada periye hızlı kalkarsam taktik işe yaramış demektir. Kalk lan hadi, yaşlı nine misin? Kalkamıyor yerinden. Bir arada mesela onlar periye benden daha geç kalkmış olacak. Ama bizim yaşlı nine 80 yaşında olduğu için Athena'mız yarım saatte vuruyor. Skill'leri maşallah. Karşı Athena max atacak, buff alacak %30'luk. Kutsal damage'i vuracağım. O buff'ı sileceğim. Q bastığı için Q'da bir tane daha Q var. Q bastığı için o Q iki kere max attırmanızı sağlıyor arkadaşlar. Reisimiz onu kullanarak iki tane max attı. Ama yer mi Anadolu çocuğu? Ya yer mi Anadolu çocuğu? Biz bu oyuna dün başlamadık. Ulan dün başlamadık diyorum da oyuna ilk başladığımda Rize Tapınağı var ya kanka. O Rize Tapınağı'nda hani iki tane tapınak var ya. Solda diğer tapınağın simgesini görmemişim. Görevlerde de şey diyor. Diğer tapınakta 5. katı mı geç, 10. katı mı ne geç diyor. Lan ben ilk girdiğim tapınakta 15'i 20'ye geçiyor. Görev saymıyor diyorum. Lan nasıl oluyor? Nasıl oluyor? En sonunda İbo geldi gösterdi bak buradan diye. Yaz yine düştü. Biz bu savaşta tekiz.
Arkadaşlar orada yalnızdım.
Şu Artarsa Yazı biraz Okçuyu biraz
O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
beklettikten sonra belki savaşabiliriz diyeceğim de zor. 3 v 1. Hı. Hı, hı, Kayseri. Farkındayım kanka, farkındayım da. Yapabileceğimiz bir şey yok. NT ya, yapacak bir şey yok. Yaz olsaydı çoktan kesmiştik hepsini. Dırın dırın dırın. O değil de şu chat'in boyutu çok küçük olmuş ya. Hiçbir yazı okunmuyor. Şöyle koysam kötü mü olur?
Ez çiye balığı gora kelletennim.
Ona kimden tek yedi lan onlar? Valla Dark King bile tek yediyse bizim yaşamamızın hiçbir şeyi yok. Dark King'in zaten defansı da sihirli defansı da benden kat kat fazla. Defansı 237, sihirli defansı 200k. Bizimki kaç K bilmiyorum da. Her türlü bizden fazla. Çünkü onun eserleri de daha iyi, perisi de Gaia. Diyarbakırlı burada HP basacağım. Buzlu nefes atsam pek bir artısı olmayacak bana şimdi. Şimdi buzlu nefes atabilirim. Ortadaki büyücü için. Sonra periye kalkarım. Sonra Max'ı döşerim. Olur biter. Ananı. Bir kullanıcı izliyor lan. Baga mı girdi yine yayın ya? Ben bu yayını 2x olarak atsam minimum 20 dakika sürecek. Kopmaları falan çıkarttığımızda. 2x'te de tat vermez. 1.5x'te atsam minimum 30 dakika falan sürer. Hayırlısı ya. Ayarlarız onu. Diyarbakırlı yine geldi, bu sefer acımadı. Patlattı bizi. Diyarbakırlı ben arındırmayı hızlı basamadım ya. Yılmaz'ı hızlı basamadım. Oy. Adamdan daha çok can bastı ya. <laughs> 622k can bastı.
Bold Pilot gelip son 200'e doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. 3 boyda fark yapıyor. Şimdi farkı 4 boya, 5 boya kadar çıkarıyor. Bold Pilot geliyor.
Nisan GT. Tu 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 tu. Lan hangi tuşa bastığımı unuttum. Bu seneye basacak bizim şiddet rünesi.
Abi adamlar periye kalkacak daha. Hadi daha. Bir skill atacaksın daha. Öyle mi dedi ve Yağız cevabını verdi. Erkek evladı bu Yağız var ya. Ağzına tükürüyor milletin. Ben neyse bu konuşmayı sansürler atarım. Yine Diyarbakırlı geldi ya. Abi bu puanda başka insan evladı kalmadı mı ya? Mars basılmadı, büyük ihtimal Ustura bizi kesecek. Oğlum buff maf basaydınız lan, ben bunu atmak zorunda kaldım da neyse. Ustura yine geldi.
Sen yine geldin mi?
Geldim, kör müsün?
Niye dileniyorsun kız?
Ay dilenmeyeceğim, kiramı iki tane kiram geçti.
Arkadaki büyücüyü tekler, okçuyu tekler miyim? Tekleyemem. Çünkü zamanında attı şeyi. Abi ne vurdunuz? Soraka gibi can bastık ya. Ulan kalkamadım periye. Kim vurdu ki kalkamadım ben ya? Adamların saldırılarını bir azaltalım. Sonra defans sembolü basalım. Alabileceğimiz hasarlara karşılık. Ustura'nın maksı bana gelirse tek atma ihtimali var. Ama Yağız yine ağzının ortasına yapıştırdı. Kontra ataktan geldi. Zınk diye yapıştırdı Yağız ağzına. Ustura yine geldi. Herhalde video atarsam büyük ihtimal videonun başlığı şey olacak. Ustura vs S24 olacak. Darking Max atacak diye buzlu nefes kullandık. Gerek var mıymış? Yok muymuş bence ya. Sanki bir yerden Mars atılmıştı da. Mars nereye kayboldu hiç anlamış değilim. Şimdi hepsi periye geç kalkacak. Max'ımızı attık diye. Biz erken kalktık diye şimdi yerde tokatlayacağız inşallah. Adam canını fulledi. Yağız kontra ataktan geldi, vurdu. Gol. Şimdi ben Feride daha fazla vurmayacağım. Tek yemezsek aşağı indik diye Max daha aynen bize geldi Max. Yağız'da Max gelecek. HP'yi fullleyeyim ben. Koni gelecek pardon. Ana ben şey atmam lazımdı. Lanet atmam lazımdı. Kaynadı araya. Ama gerek mi var dedi Yağız. Darking ağzının ortasına yapıştırdı. İşte en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. S31'in birincisi geldi büyük ihtimal. Abi puan nasıl bir puan ortalamanız var da bize geliyorsunuz Allah aşkına ya.
Yani dayıcım biri en üst ligde, biri en üst ligin bir altında olması lazım. Bakayım. Ha, en üst ligde değilmiş. Biri en üst ligin bir altında, biri de onun bir altında arkadaş. Yani nasıl bize gelebilirsiniz? Yanınıza 0 puan çekseniz bile nasıl gelebilirsiniz ki? 0 puan da değil adamlar. Değişik. Değişik değişik. Narsist. Narsistin de başkasının birisinin arkasına sığınması ne kadar komik bir olay değil mi? Severük. Şimdi şöyle bir şey yapsak. Montrak saldırı buff'ı basıyor. Buzun nefesle onu engelleyeceğiz. Elimizden atak çıkarsa max atıp seriye kalkmasını geciktireceğiz diyecektim. Gerek yok dedi yine Yağız. Le? Le sen yine mi geldin le? Bak bak bak. Yağız abine selam söyle. Yağız abisi. Korkma lan korkma. Yağız abin yemez seni. Oğlum dur ya. Tamam geç. Oyun Yağız'a rakip bulamadı diye 3 tane Yağız koydu. Zamanında Zlatan İbrahimovic'e sormuşlar. En iyi takım hangisi diye. Zlatan İbrahimovic demiş ki 11 tane Zlatan İbrahimovic'ten oluşan takım demiş. Yağız'a da rakip diye oyun 3 tane Yağız'ı vermiş. Kanka bizde bir tane vardı. Yani kediler Mart'ta çiftleşmiyormuş, sadece onu öğrendim ben. Hani yılda 4 kere falan çiftleşti kedi ya maşallah. Performans sorunu olan insanlar için kediler incelenmesi lazım. Kediler maşallah var ya. Affetmiyorlar. Havada karada. Tamam kanka. Aa, istiyorsan direkt şimdi çıkak diyeceğim de sana delaylı gelecek bu. Ben yazayım en iyisi.